yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir, Sibel Eraslan, Star Gazetesi. Rumeli'nin baş muhafızlarındandı o. Doksanlarında bir alim göçtü dar-ı bekaya, Molla Mahmud Efendi Aslani. Alimin vefatı, alemin vefatı gibidir derler. Rumeli'nin ruhunu ayakta tutan bir Allah dostuydu, alimdi, hafızdı, hafızlar hocasıydı. Allah'ın rahmet ve marifeti üzerine olsun. Gözlerini açtığı Kalkandelen'de fani dünyaya gözlerini yumarken ardında yüzlerce yetişmiş hafız bıraktı. Kosova Salnamesine göre Kalkandelen bin üç yüz doksan yılında Timurtaş Paşa kumandasındaki Osmanlı ordusunca fethedildi. Bölge beş yüz yıl aradan sonra bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üçte Sırpların eline geçti. Hem Birinci Dünya Savaşı'nın hem de ardından gelen İkinci Dünya Savaşı'nın ağır bedellerini ödedi. Rejim kargaşaları ve iç çatışmalarla bugünlere gelindi. Şar Dağları'nın kanı hiç durmadı. Rumeli bizim öksüz kardeşimiz gibidir. Çünkü ilkin harp mağlubiyetleri ve uluslararası antlaşmaların yarattığı zorunluluklar, ardından dış politikamızdaki körlükler ve duyarsızlıklar dolayısıyla adeta görünmez ve işitilmez uzaklıklara terk edildi. O bakımdan derim ki Molla Mahmud Efendi hocamız Rumeli'nin ışığı, hatta güneşi olmuşlardır. Kendisini iki bin on bir yılında Cumhurbaşkanımızın öncülüğündeki Üsküp ve Kalkandelen'deki tarihi camilerin açılışlarında tanımıştık. Üsküp'te TİKA restorasyonuyla ihya edilen İshak Bey Camii'nin bahçesinde kendisi gibi melek yüzlü ihtiyarlarla karşılamıştı bizi. O serin ve latif ırmak sularını anımsatan lehçesiyle Türkiye'den gelenlerle hoşbeş ediyor, caminin hikayesini anlatıyordu. Çok şükür geldiniz derken gözlerindeki nemde koskocaman bir asuman gizliydi sanki. Çok şükür geldiniz cümlesinde büyük bir iftihar, büyük bir şükür, uzun yıllar sonrasında büyük bekleyişlerin ardından gelen kavuşmaya dair sevinç de vardı aslında. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız Üsküp'ten sonra Kalkandelen'e gitti ve orada restore edilmiş Alaca Camii'nde cuma namazını kıldı. Harap ve bakımsız olan Kur'an kursunu da tamir ettirmişti. TİKA, Osmanlı Yadigarı tarihi eserlerin restorasyon ve tamir işleriyle ilgili çok değerli bir utkuyla çalışıyor. Tarihi eserleri koruyup kollamak kültürel anlamda elbette çok önemli. Ama söz Balkanlardan, Rumeli'den açılınca zorunlu ayrıcalıkların ve uzun unutuşların içinden dini kimliği ayakta tutabilmek işte Molla Mahmud Efendi gibi büyük hocaların ferasetine kalmıştı. Rumeli Türkleri için dini bilgi aynı zamanda milli kimlik de olduğu için namaz, oruç, Kur'an, cami gibi mefhumlar onlar için kişisel aidiyetlerini perçinleyecek, onlara kimlik veren kavramlardı. TİKA yıkık minarelerle kubbeleri doğrulturken hafız yetiştiren Molla Mahmud Hoca Efendi gibileri kalpleri, ruhları doğrulttular. Allah onlardan razı olsun. Hafızlarımız Rumeli'mizin muhafızlarıdır. Molla Mahmud Efendi'nin vefatını işitince gönlüm hüzünlerle doldu. Yemyeşil sırtlarıyla sanki Şar dağları taşıyordu onun aziz tabutunu. Yahya Kemal'in Kaybolan Şehir şiirini gözlerimden akan yaşlarla okur buldum kendimi.
Üsküp ki Yıldırım Bayezid Han diyarıdır. Evladı Fatih Han'a onun yadigarıdır. Firuze kubbelerle bizim şehrimizdi o. Yalnız bizimdi. Çehre ve ruhiyle bizdi o. Üsküp ki Şardağ'ın devamıydı Bursa'nın. Bir lale bahçesiydi dökülmüş temiz kanın.